Sevgili çocuklar merhaba. Ben Gökşen Bozkoyunlu. Bir hikaye anlatıcısıyım. 11. sınıfta okuyan sevgili Eren Ki bir sosyal sorumluluk projesi başlattı. Projenin adı Kalbim Masallarda Kaldı. Bu projeyle Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı çocuklarının nitelikli eğitim almasına destek oluyor. Sevgili Eren'i ve bu projede emeği geçen kişi ve kurumları canı gönülden tebrik ediyor ve destekliyorum. Biraz sonra size bir masal okuyacağım. Benim payıma Pamuk Prenses düştü. Şimdi şöyle bir arkanıza yaslanın ve bu yolculuğa kulak verin. Çok eski günlerden birinde güzel kraliçe pencerenin önünde oturmuş nakış işliyormuş. Birden gözü de lapa lapa yağan kara takılmış. Etrafına bakınırken elindeki iğneyi parmağına batırmış. Kan damlaları dizindeki nakışın üzerine damlamış. Dönüp yine yağan kara bakmış. Keşke kar kadar beyaz tenli, kan gibi kırmızı dudaklı bir kızım olsa diye dilek tutmuş. Kraliçenin dileği kabul olmuş ve bir süre sonra güzeller güzeli bir kızı olmuş. Ama kraliçe bebek doğduktan sonra ne yazık ki hayatını kaybetmiş. Bebeğe Pamuk Prenses adını vermişler. Kral bir süre sonra yeniden evlenmiş ama yeni kraliçe gelin görün ki kötü kalpli bir kadınmış ve Pamuk Prenses'i hiç sevmiyormuş. Kraliçenin sihirli bir aynası varmış. Her gün aynaya bakar. "Ayna ayna söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?" diye sorarmış. Ayna ise her defasında aynı cevabı verirmiş. "Senden daha güzeli yok kraliçem." Aradan uzun yıllar geçmiş. Pamuk Prenses büyüyüp güzeller güzeli bir genç kız olmuş. Bir gün kraliçe yine aynanın karşısına geçip kibirli haliyle aynaya dönmüş ve aynı soruyu sormuş. Ama bu defa ayna, "Üzgünüm kraliçem ama artık bu dünyadaki en güzel kişi Pamuk Prenses'tir" demiş. Bu sözleri duyan kraliçe öfkeden ve kıskançlıktan deliye dönmüş. Sonra saraya bir avcı çağırmış ve ona "Pamuk Prenses'i ormana götür ve öldür. Bana da öldürdüğüne dair bir kanıt getir" demiş. Avcı Pamuk Prenses'i alıp ormana gitmiş. Çok korkan